Bence kaç.
Casusu buldum.
Spike B'de düştü.
İyi deneme. Alın size. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Nerede infosu var mı?
Yok.
Yok.
Yukarıda olabilir.
Hadi hadi hadi.
Orada mı?
Bizim base, bizim base. A'ya gidebilirsin.
Spike bende. Hadi hadi hadi.
Öyle yapacağım ya hiç. O ibne o yalansın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pil bitiyor.
Bak sen.
Kanka rank kasılmıyor işte ya.
Kanka kur mide geç ama.
Öyle yapacağım.
Spike yerinde.
Oynayalım mı? Girelim bir.
Şöyle şuradan.
Base dönüyor.
Yok ya.
Wow.
İnşallah yazmaz.
Ben kaçar.
Helal.
Allah'tan yazmadı amına koyayım.